Cumali Bey halledeceğim dedi. Evini halledeceğim dedi. Söz verdi bana. Cumali Bey söz verdi mi tutar.
Tutar. Tutar tabii. Kimin oğlu oğlum o?
Hı, İdris babanın oğlu.
Ya.
Sen kimsin lan?
Benim adım Cumali Koçovalı. Ben adamın.
Ben sana bir söz verdim. Kimsenin canına zeval gelmeyecek dedim. Ama böyle giderse ben sözümde duramam.
Kuruldu bir düzen. Eğer karşıysan bana karşısın demektir. Rahat duracaksın.
Durmazsam ne olur?
Sonuçlarına katlanırsın.